Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber cevizli tatlı yapacağız. Öncelikle şerbetimi ocağa alacağım. Şerbetim soğuk, bayağı soğuması gerekiyor. Tatlımızın da soğuk olması gerekiyor. Hemen şekerimi ölçüyorum. Normal, klasik 200 mg su bardağı ile 4 bardak şeker koyacağım.
4 bardak da biraz fazla ama.
Ölçümüz böyle. Tam geliyor. Hemen 4 bardak da suyumuzu ilave ediyorum. 10 dakika kadar yüksek ateşte 10 dakika sonra altını kısıp kaynatacağız. Kaynayınca 3-4 damla limon suyu ilave edelim arkadaşlar. 3 ve 4. bardağım. Şimdi hemen 250 gram margarinimizi tavamıza alıyoruz. Eritip soğutacağız arkadaşlar. Hepsini koyuyorum böyle. Böyle ikisini de koyduk ocağımıza. 2 yemek kaşığı sıvı yağımızı, yağımız erirken bunları da ayarlayalım. Karıştırma kabımızın içine aldık. Yarım yemek kaşığı sirkemizi, yarım su bardağından bir parmak fazla hemen çizgiye kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, hemen bir çimcik kadar tuz ilave ediyoruz. Bardağı kadar cevizimiz var. Bunu unumuzu ilave ettikten sonra koyacağım içine. Buraya bırakalım. Yağımızı erittik. Şimdi biraz soğumasını bekliyoruz. Evet, eritip soğuttuğumuz margarinimizi kabımıza ekliyoruz. Şimdi hemen üzerine un ilave ediyorum. Yaklaşık 4 su bardağı kadar falan su alacak. Un alacak pardon arkadaşlar. Böyle güzelce yoğuruyoruz. Birazdan cevizimi de ilave edeceğim içine. Evet, gayet güzel kıvam oldu, kulak memesi gibi. Hemen üzerine cevizlerimi biraz iri çektim ben. Cevizlerimi böyle ilave ediyorum. Ve tekrar yoğurmaya devam ediyorum.
Evet, şimdi hemen buradan tezgahıma alıyorum bunu. Tezgahımda biraz daha yoğuracağım. Hemen eldivenimi çıkartıp geliyorum. Evet, böyle ele yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Şöyle 3-4 tane beze yapacağım böyle arkadaşlar. İsterseniz şerbetsiz yapıp da kurabiye şeklinde de yiyebilirsiniz bunu, tuzlu kurabiye olarak. 4 tane beze yaptım. İlk bezemi aldım. Böyle uzatacağız arkadaşlar. Silindir gibi yapıyorum. Şimdi yapalım, eşit olsun. Şimdi hemen şu ucunu kenara ayırıyorum. Uçlarını en son kullanacağım. Şöyle şöyle un kurabiyesi gibi hafif çaprazlı kesiyorum. Şöyle elimle düzelterek şimdi bunları tepsime dizeceğim. Soğumuş şerbetimizi sıcak tatlının üstüne döküyorum şimdi. Hemen hemen yarım saatte bir alt üst yaparsanız iyi olur. 3-4 kere çevirseniz yeterli. Evet, tatlılarımız hazır arkadaşlar. 4 saat sonra servis yapabilirsiniz. Şerbetini iyice çekmiş olacak. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun. Tatlılarımız hazır. Şimdi hemen 180 derece fırında alt üst olarak pişiriyorum.